İnsanoğlu herkese merhaba. Kim derdi ki böyle bir sokakta dışarıda Türkiye'nin en hızlı M X beşi, içeride G T R, hemen solda da Ferrari var.
Yapıyorum artık diğer normal arabalarda. Bu off arabasında bildiğin saç abi.
Zor ihtimal.
Yani şey.
Ben kontroldeyim yine kardeşim. Senet abi yapabiliyor mu? Nasıl yapıyor?
Ha, Nissan var biliyorsun. Hani G T R olsun, iki yüz S X olsun çok önemli değil.
Yani Nissan. Çok müdahale etmek istemiyorum ama böyle uzaktan kontrol ediyorum.
Iki arabaya kaynak yapmaya geldim.
Yanlış bir şey yaparlarsa müdahale edeceğim herhalde.
Abi çocuklardan bir tanesini al.
Öyle bir şey. Benim görevim bu kanka.
Ama manzaran güzelmiş. Ferrari'ye karşı çay içiyorsun.
Çocuklardan, çocuklardan Vedat'ı veyahut da şeyi al.
Herkese nasip olmaz. <laughs>
Kaynak yapıyoruz. Hakan abi.
O kolay, onu biliyoruz. O, o kolay kısmı. O herkesin yapabileceği kısmı.
Ee, araç dört çekere döneceği için ee, şase dört çeker olmadığı için aks boşlukları yok şasenin üstünde, doğru muyum?
Aha.
Doğru.
Biz de aks boşluklarını yapıyoruz fakat yok, kesip bırakacak halimiz yoktu.
Hı hı.
Tüm Ar Ge'yi e, Doğukan'la Hakan abi yaptı. Beni de çağırdılar, amele lazımdı, gel kaynak diye.
Estağfurullah, ne demek?
<laughs>
Kes kes. Öyle bir şey değil ya, bu adam niye böyle konuşuyor? Yapmayın.
Biz alçak gönüllüyüz abi, ne yapalım ya?
Hayır deli misin? Benim saygı duyduğum çok az sayıda insandan biridir kendisi.
Aa canımsın.
Allah aşkına.
Yok abi, o, o mıncıklamayı seviyor, sorun yok.
Hakan abi burası da çok güzel.
Tamam. Üstte de bak bu geliyor. Şu pencerenin içinde kalıyoruz burada. Anlatabildim mi?
Okey.
Bu bu. Tamam, burası düz otursun, düz bassın diye.
Hı hı. Evet süper abi.
Sence bu pulu da şu malzemenin üstüne tık diye yerini bulduktan sonra ama.
Olabilir.
Ee, aslında bak bir yeri yaparken öbür tarafa takabiliriz.
Yani
Çıplak yer yok arabada.
iki punta iki punta atacağım hepsine. Tamam.
Doğukan canım.
Hakan abi.
Nasılsın canım?
Oo, ne yapıyorsunuz?
Gel bak bak neler yapıyoruz, dur.
Sen ne yapıyorsun abi?
İyi araba varmış, kaynatılacakmış, ona geldik. Sen ne yapıyorsun?
Ben de köydeyim, sütçü kamyonetinde. Bunlar da süt çocukları.
Ya ben yanlışlıkla arabayı kestim de ondan.
Ha
Oo güzel.
Hakan abi ufak bir hata yapmış, arabayı kesmiş.
Şey, bir ısırık aldık iki tarafından.
Abi bir ısırık neyine etmedik, ikisini de götürmüşsünüz.
Tadı güzeldi. Evet, bak şimdi öbür tarafa gidiyoruz. Şöyle yaparız.
Oo cillop. Üç, üç milime mi karar verdiniz?
Ee, evet, öbürkü çok fazla çünkü. Gerçekten aşırı oluyordu. Ee, bak, görebiliyorsan burada bu kadar taşırıyoruz. Tamam mı? Dışarıda da eğer görebiliyorsan bak ne kadar taştığını gör.
Süper.
Bu da bununla birleşiyor. Burada çok iyi oldu. Buradan çok ciddi bir sağlamlık verebileceğiz.
Abi G T R'ın, orijinal G T R'ın altından çok daha sağlam oluyor.
Yok, bu kamyon niteliğinde. Bu bayağı sağlam oluyor.
Evet.
Kardeşim eski kamyonculardan kim kaldı?
Mal çekeceğiz bununla. Karpuz çekeceğiz.
Çok güzel durur, esas alacağım.
Dört çeker yüklüyoruz.
Çok güzel olur.
Biz, biz bunda karpuz çekeceğiz. Doğru.
Doğukan benim elim kaynak yapamıyor.
Biz bunu epoksiyle yapıştıralım. Epoksiyle yapıştıralım gitsin ya.
Bence de epoksi yapıyoruz biz.
Tamam.
Karışım.
Kuruyana kadar da çay içeriz.
Arap macunu.
Sen burada kaynat.
Evet, işin geyiğini de yaptık.
Nerede?
Metal, o bu. Elin pas koksun. Bak süt de oynuyor, gördün mü?
Adam orada şeyde takılıyor.
Ama inşallah nasip olur bugün dört çekerde haldır huldur koşarken bizi hatırlar.
İnşallah hatırlar. Ben olsam hatırlamazdım.
Hayır, belki belki bize bir tur verir, şuradan ağaca kadar kullanır geliriz yani.
Umurumda da olmaz, gazlarım yani.
Abi inşallah ya. Yani um- umudumuz o yönde. Hepimiz Japon çok seviyoruz. Zaten bu işe sevdalıyız.
Aa, aklıma ne geldi? Kar yağdığında ararız. Doğukan deriz bak. Hani eczaneye gideceğim, ilaç alacağım.
Hah.
Gitmiyor araba, dört çeker bir şey lazım.
Aynen. İnşallah man...
Hızlı hızlı gitmem lazım.
<laughs> Acil süte ihtiyacım var.
Hemen.
İnşallah mandırada olmaz o sıra abi. Bakalım. Güzel, güzel bahane.
Vallahi.
Bu arabanın adı da sütçü mü olsa acaba?
Güzel bir şey oldu.
Elini mi dayamak istiyorsun?
İnşallah G T R'a dönüştüğü günleri de heyecanla görürüz ya.
Ha.
Rengi belli mi? Memo?
Hakan abi renk belli mi?
Renk belli değil ama istediğimiz renge Doğukan gelmeden hemen boyayabiliriz yani.
<laughs> Sonuçta araba burada mı? Burada abi yani.
Tabii.
<laughs>
Ya bir keresinde benim bir arkadaşım bütün ön takımı söküp e, elden geçiriyordu böyle, gayet güzel boyuyordu ediyordu. Asmış, her şeyi simsiyah çok güzel boyamış. Asmış kurusunlar diye. O yemeğe gitmişti. Ben hepsine sarı şeritler yaptım. Bantlamadan hem de. Ondan sonra tabii aramızda bayağı bir e, husumet doğmuştu. Onları bir daha boyadı. Ondan sonra kurusun diye astı. Ben bu sefer yeşil şeritler yaptım hepsinin, hepsinin üstüne. Yani o boya işi günlerce sürmüştü, kurumamıştı. Ama şimdi Doğukan'a böyle bir şey yapılır mı?
Eyvah eyvah.
Bilemedim vallahi. Çok özeniyor ya.
Abi boya konusunda bizim de ufak bir anımız var. Eren diye çok sevdiğimiz bir arkadaşımız vardı. Şu an Avustralya'ya gitti. Onun böyle çok böyle hızlı koşan bir M K bir vardı. Üzerine böyle bir sekiz T swap falan yapıldı. bir sekiz T swap yapılmadan önce bunlar Karadeniz'deyken şeyi görüyorlar. Hani böyle efsane motor işleri olur ya Google'da.
Ha ha ha.
Onu görüyor, çok heyecanlanıyor bunlar. Eren o sıra Nalbur'da çalışıyor. Arkadaşı bunu arıyor. <laughs> Diyor ki Eren diyor motor içi yapacağız. Nalbur'da ne kadar renkli boya bulursan al gel. Şimdi Eren de o sıra tabii şeyi bilmiyor. Bu işte statik mitatik yok. Tamam mı? Biraz u- şey, ucuz tuning. Abi gidiyor bütün boyaları alıyor.
Sprey boya.
Hayır keşke sprey olsa. <laughs> Ya, yağlı boya, badana boyası. Badana boyasıyla abi
Ev duvar boyası.
Fırçalı mırçalı.
fan, kablo, boru ne varsa ne varsa boyuyorlar içini.
Şaka yapıyorsun sen ya.
Sonra Eren diyor ki abi diyor araba diyor bitti. Marşı bastık, ısındı. Aradan bir gün sonra bütün boyalar çatladı. Hepsi yandı. <laughs> Rezalet bir görüntü oldu.
E tabii canım, feci bir şey olur o.
<laughs> Abi inanılmaz ya. Eren'e buradan izliyorsa bu videoyu selamlarımızı iletiyoruz. Harikaydı. Güzel anıları var bizde de. Kulağım sende.
Bütün dünya geneline baktığın zaman sıradan bir vatandaşın
Arkadaki Ferrari'nin olayı ne Hakan abi?
bu e, her şeyi elden geçti bunun.
Hı.
Motor, şanzıman, debriyaj, frenler, e, şasenin kendisi, ondan sonra alttaki bütün kaplamalar, o venturi tünelleri. <clears throat> Yani bu araba paramparçaydı.
Öyle mi?
Bayağı paramparçaydı. Yani en küçük bileşenlerinden ayırdık desem yalan söylememiş olurum.
Vay.
Çok bakımsızdı. Sübap ayarının toleransı sıfır nokta bir milimetredir.
Hı hı.
üç milimetre falan kaçıktı. Sağ taraf, sol taraf birbirinden çok habersiz çalışıyordu. Yani gönül rahatlığıyla şey diyebilirsin. üç yüz doksan beş beygir bu motor.
Hı hı.
üç nokta altı litre V sekiz. Herhalde yüz yetmiş beş beygir alıyorlar. Ama şimdi aslan gibi oldu. Bütün sıvılar gelecek. Hani motor yağı, antifriz, fren hidroliği, işte vesaire vesaire, şanzıman yağı, şusu busu.
Hı hı. Hı hı.
Bir tane de beklediğimiz sensör var. Nedense bir, bir tarihte o sensörü bağlantı yeriyle beraber yok edip çöpe atmışlar. Ya da kırılmış, bilmiyorum yani.
Allah Allah. Peki Ferrari ile çalışmanın zevkli bir yanı var mı abi? Hayatımızda hiç cıvatasını sıkmak nasip olmadı.
Ferrari kaynak konusunda robot kullanmamakla gurur duyuyor.
Hı hı.
Yani gerçek insanlar kaynak yapıyorlar.
Hı.
Ama baktığın zaman kaynak işi çok sıradan. Hani çok hayati parçaların kaynaklarına bakıyorsun. Bayağı taşmış kaynaklar var.
Aynı benim gibi. <laughs>
Yani estağfurullah canım, hayır vallahi öyle bir şey demek
<laughs>
Ferrari, Ferrari'nin fabrikasına sene tarih.
istemedim. Böyle taşmış kaynaklar var, bilmem neler var. Adam dikişi tamamlamamış. Peki tamam bu oluyordur diyorsun sonuçta. Yani adam çünkü test etmişler, yirmi yaşında araba hiçbir şey kopmamış. Bir şirket yaklaşımı görüyorsun. Anlaşılan şu, adamlar önce motoru tasarlıyorlar.
Hı hı.
Sonra aracı Motorun çalışmasından hiç taviz vermeden etrafına tasarlıyorlar aracı.
Hmm, güzel bir yaklaşım, ilginç bir yaklaşım.
Ama genel yaklaşım şimdi üç büyüklerde, Almanlarda, Japonlarda araç tasarlanır, içine motor bir şekilde sığdırılır.
Hmm.
Hani bir sürü de örnek biliyoruz. Bir sürü araçta buji sökmek için motor kaldırıldığı oluyor.
Doğru.
Bu Mustang'de var, Subaru'da var, şunda G M'in bir takım modellerinde var.
Aynen.
Mesela Ferrari onu yapmıyor. Benim önceliğim motor çok kutsal bir şey diyor. Motorun mühendisliği çok önemlidir. Doğru çalışması gerekiyor diyor.
Hı hı.
Ve eğer hava akışının düz gitmesi gerekiyorsa arabayı biraz daha yüksek yapıyorlar. Hiç umurunda değil. Ona saygı duyuyorsun.
Hmm. Bu Enzo Ferrari'nin bir ara bir şeyi vardı. Aerodinamik otomobil yapmayı, motor yapmayı bilmeyen adamların işidir <laughs> diye. Belki de ona yaklaşım, ondan dolayı yaklaşım.
E, doğru. Bir de çok saygıdeğer bir şeyleri var. E, yaklaşımları daha var. Araçların üstünde hiç kanat yok mesela.
Doğru.
Bütün downforce'u aracın altını e, tasarlayarak yapabiliyorlar.
Hakikaten.
O çok önemli bir mühendislik gösterisi.
Hmm.
Ya kas gösteriyor adam orada sana.
Doğru.
E, mesela bunun altında koskoca bir şey var. Alt kaplama. Onda iki tane Venturi tüneli var. Bu Venturi tünelleri sayesinde iki yüz doksan kilo civarında downforce elde ediyor bu araba.
Vay be.
Ve üstünde de böyle hiç <clears throat> hani abartılı bir kanatlı manatlı bir şey yok.
Abartılı hiçbir şey yok. Evet.
İşte gayet su damlası gibi yapmış arabayı.
Doğru.
Bu çok önemli. Ha, Ferrari piste çıkarken çok büyük dezavantaj yaşıyor. Çünkü pist dediğim yarışlarda.
Hı hı.
Ee, birçok yarış federasyonu aracın altında manipülasyon istemez, düz kaplama ister. Siz şimdi bunları söküp düz kaplama yaptığınız zaman altına avantajlarınız kayboluyor.
Ha. Bütün iş.
O zaman kanat takmak zorunda kalıyorsunuz. Yani G T, G T P race'lerinde, G T, G T P yarışlarında vesaire <clears throat> Ferrari'lerde kanatlar vardır.
Hmm. Hı hı.
Bütün sebebi de bu.
Vay. Aslında karakteri bayağı değiştirip bir iş yapıyorlar.
Mecbur, ha sen orada tabii sıfırdan boş kağıtla başlayıp kanat tasarlamaya çalışıyorsun.
Mecbur. İş yapıyorsun. Vay be.
Ee, bazen de çok iyi cevap vermiyor bu işler. Ciddi söylüyorum, iki tane koltuk var ama çok fazla hacim var içeride.
Hmm.
Mantacılık arabası değil yani.
Yani ama Senatçım, bu da aracı kullanırken çok değişik bir his veriyor sana.
<laughs>
Bir taraftan da bu kadar büyük mühendislik döküp bütün şaseyi, her şeyi alüminyumdan yapıyorsan bu araba lütfen bin üç yüz yirmi beş kilo olmasın. Yani bak, hedefin çok şık bir spor otomobil çıkarmaksa şu arabayı dokuz yüz elli kilo yapabilirdin. İşte o zaman başka bir şey olurdu bu.
Hmm.
Aradaki fark da sekiz tane çimento torbasına tekabül ediyor. dört yüz kilo.
Efendim hayatım?
Böyle deyince evet.
Efendim hayatım?
Hakikaten doğru.
Anlatabiliyor muyum? Yani o her arabayı öldürecek büyük.
Güzel bir Ferrari sohbeti dinledik arkadaşlar ve süper araba.
Hayır. İyi bir M X beşçiden güzel bir Ferrari sohbeti dinledik.
Evet, iyi bir M X beşçiden aynen ee, bir Ferrari.
İyi yapılmış bir M X beş.
<laughs> Birçok Ferrari güzel.
<laughs> Güzel. <laughs> Peki iyi yapılmış bir M X, M X beş birçok Ferrari üzer mi Hakan abi?
Üzüyor.
Üzüyor mu?
Üzüyor, üzüyor. Gerçekten. Yani bugün samimi söylüyorum, Sears Point'ten Daytona'ya kadar bir sürü pistte iyi yapılmış M X beşler <laughs> milleti çok üzüyor ya.
Valla. Aa, süper.
Ya benim arkadaşlarım var kullanan oralarda. E, tarifsiz işler yapıyorlar.
<laughs>
Yaptığımız yer mi engelliyor?
Şimdi burada yanında kalem var. Şundan birazcık çentikleyeceğim. Kaynağın şeyi var orada. Tamam, bu tamam. Ee, bunu alayım.
Birazcık şeyde yedik.
Bu ona bir buçuk değil mi? Bir yirmi beş mi?
bir yirmi beş abi. Ama lokmayla atarsak gider o bence. Evet. Ucumuzu ayarlayalım.
Alıştın mı abi atölyeye? Rahat mısın?
Sıkıntı yok, Hakan abi de bizden olduğu için.
<laughs> Hakan abi garajının bir adı var mı?
Ee, Underdogs diye geçiyor burası. Team Underdogs.
Aa, burası da Underdog. Güzel ismiş.
<laughs> Yani bizimki aşağı dokuyorsa burası aşağı köpek havuz.
Abi Amerika görmüş garaj Underdogs.
Köpek, köpekli bahçe.
<laughs> Köpek garaj.
Sen kim köpek diyor ya adam.
Kanka ben e, birkaç ay sonra emekli olacağım için.
Hayrola?
Berat abi arkandan konuştuk, biz onun analizini de yaptık ya. Kusura bakma, hakkını helal et.
<laughs>
Emekli olamıyoruz abi. Bizim analizlerimize göre emekli olamıyoruz.
E sen emekli olursan
Hesaplarımıza göre.
Aynen.
yani zaten kanalın şifresini de cebine koyar gönderirim seni. Daha ne yapacağız ki? Sen olmazsın ben olmazım, ne yaparız?
Kanka ne yaparız? Bir şey yapmayız. Aşağı Tokyo öyle insanlar gelip geçicidir ama Swapmasters kalıcıdır biliyorsun.
Oy. Hakan abi, Eylül'de bir görüşelim mi seninle?
Hmm. Lütfen de yani okula mı çağırıyorsun, ne yaptın?
Yok abi. Bir, bir YouTube projesi yaparız beraber. Senat abi emekli oluyormuş.
Tamam.
Beni yalnız koymayın. Arkadaşlar merhaba. Yine Underdog garajdayız. Bu sefer Ferrari yapacağız. Aa çok güzel oldu ha. Şimdi arkadaşlar bu Ferrari'yi komple baştan yapacağız. Oğlum ne kadar zevkli söylemesi ya.
Haftaya, haftaya Lamborghini geliyor.
Aynen ne kadar zevkli söylemesi ya. Doğukan Manço'ya şaka yapmamız yok mu?
yetmiş mi verdi içten içe?
Evet.
yetmiş yetmiş bir falan yapalım. Sıkıştırırız anasını satayım.
Tamam, aslan marka oldu be.
Bak bunu taktığımız zaman bu arabaya motor takılamaz artık. Oho, bayağı kastım bir şey oldu bu.
Bir şey söyleyeyim mi? Sanat eseri oldu ya.
Şey bu ya. R otuz dört G T R pedali modeli. O pedallı. Elim buradaysa oluyor mu?
Hakan abi ya, ya, yakmayayım seni.
Aynen, yanmayın.
Ben yanmayacağım peki.
Al abi şeyi ortadan tut istersen. Biraz uğraşır.
Bitti. Çok güzel olmadı mı? Sanat eseri ya.
Müthiş, müthiş oldu. O zaman şimdi...
<laughs> Akşam buradan bakıyorsun ışık falan e- efsane bu.
Değil mi? Bak Bienal ya, Bienal, Bienal'de tasarım.
Aa. Aa.
Bak bunu Bienal'e götür. Bienal'de İstanbul, İstanbul Kültür Haftası'nda ödül alır bu.
Bak. Aslan gibi oldu.
Ha bir dakika. Arkalara kriko basıp yaptınız değil mi?
Her yere, her yere öyle yaptık.
Zaten Hakan abi yan, şimdi hep beraber buradayken konuşalım. Biz ön tarafı gereğinden fazla rigidleştirerek aslında arka taraflarda daha fazla esnemeye sebebiyet, sebebiyet vereceğiz şimdi.
Yo, onu düşünme. Ama buradaki bu işin tek dezavantajı ne biliyor musun? Sen e, beton bir, yani şey, bir duvara çarparsan tuğlalı muğlalı delip geçer bu araba. Yani arabada ezilecek bir yer bırakmadık. Crash zone yok yani.
Evet.
Ya ön, ön taraf katlanmaz, öyle söyleyeyim sana.
Şurayı görüyorsun, şu omurgayı. Şunu.
Evet abi.
Benim benim arabaya yaptığım gibi bunun üzerine e, iki milim çelik giydirebilirsin.
Evet abi.
Araba şey olur, burkulamaz hale gelir.
<laughs> Abi onu zaten gösteremem. O bana şey, e, rakip marka.
Ha, şey, e, bu arada şey var, Senat'ın sana e, söylemek istediği bir özellik var burada.
Gel abi.
Ya kayıt altına alıyorsan hani e, şimdi biz birkaç araştırma yaptık. Şöyle bir destek lazımmış.
Dur arabayı indireyim de onu onu tam gösterelim ya. A, arabayı indiremeyiz.
O de, o desteği de koyduk her.
<laughs> Çok güzel.
Ama bak ben bir saattir, ben bir saattir onu göstermeden çekim yapabildim ya. Senat bunu.
Abi tebrik ediyorum seni. Bu dakikaya kadar hiç uyanmadım yani.
Hakan abi söyledi, e, bunu böyle yapmamız gerekiyormuş diye.
Öyle dediler.
Hakan abiye de demişler.
Dediler, dediler.
Bak böyle çok özel bir...
<laughs> Bu şey, olimpiyatlara hazırlıyoruz arabayı galiba.
Bak böyle yapsana sanat eseri gibi. Bak bak şu görsele bak ya.
Tabii abi. Yani bu ü- üç kafadarlar koyalım bunun ismini.
Hakan abi de teşekkür ediyoruz. Abi güzel bir gün geçirdik beraber.
Deli misiniz? Ben teşekkür ederim ya. Çok sağ olun.
Allah razı olsun. İnşallah ara ara uğrar bir bakarız neler oluyor neler bitiyor.
Bahaneyle sohbet ettik.
Aynen aynen. Çok güzel sohbet ettik.
Bahaneyle güzel güzel kafa kafaya verdik, iş çıkardık.
Aynen. Elinize sağlık.
Daha güzellerini de yaparız.
İnşallah, inşallah. Bundan sonrasında beraberlikte inşallah. Senat abi sana da teşekkür ediyoruz. Ufuk Doğan sana da teşekkür ediyoruz.
Ufuk Doğan'a asıl teşekkürler. Bizim bütün lojistiğimi sağladı bugün.
Aynen. Swapmasters kanalını takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. Dost kalın, Swapmasters kalın. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.